Tevbe seksen üç Kırık Meal. Fe in raca'a, eğer döndürürse kimi, ke seni kim, Allahu Allah nereye, ila taifetin bir fırkaya, kimden, minhum onlardan daha, festezanu izin isterlerse kimden, ke senden ne için, lil huruci çıkmak için, fakul Habibim söyle, ne söyle, len tahrucu asla çıkmayacaksınız, kimle beraber, ma'iye benimle beraber, ne kadar, ebeden ebedi olarak daha, ve len tukatilu asla savaşa çıkmayacaksınız. Kimle beraber? Ma'iye benimle beraber. Kime karşı? Aduvven herhangi bir düşmana karşı. İnnekum çünkü muhakkak siz razitum razı oldunuz neye? Bil ku'udi oturmaya ne zaman? Evvele marratin ilk seferde. Faq'udu öyleyse oturun. Kimle beraber? Ma'al halifin geri kalanlarla beraber. Fe in raca'akallahu ila taifetin minhum festa'zenuke lil huruci faqul len tehrucu ma'iye ebeden ve len tuqatilu ma'iye aduven innekum raditum bil qu'udi evvele marratin faq'udu ma'al halifin. Eğer Allah seni Tebük seferinden sağ salim olarak kurtarıp onlardan bir fırkaya döndürecek olur da onlar senden başka bir gazaya çıkış için izin isterlerse sen de ki yaşadığım müddetçe benimle beraber hiçbir sefere asla ebediyen çıkmayacaksınız ve benimle birlikte hiçbir düşmana karşı kesinlikle savaşmayacaksınız. Çünkü siz ilk seferde benimle gelmeyip oturmaya razı oldunuz. Öyleyse bundan böyle geri kalan kadınlar ve çocuklarla birlikte siz de oturun.